Dışarda bir yaz yağmuru, yaş sokaklar sensiz bensiz. Dışarda bir yaz yağmuru, yaş sokaklar sensiz bensiz. Akşam olmuş ılık rüzgar, loş ışıklar. Sensiz bensiz Akşam olmuş ılık rüzgar Loş ışıklar Sensiz bensiz Bir masalmış geçen yıllar Kaç yaprak var elimizde Aşk bir rüyaymış Uyandık adı kaldı dilimizde Aşk bir rüyaymış uyandık adı kaldı dilimizde Ses vermiyor çalgıları Tavernalar sensiz bensiz ses vermiyor çalgıları tavernalar sensiz bensiz masamızda yabancılar hatıralar sensiz bensiz masamızda yabancılar hatıralar sensiz bensiz bir masalmış geçen yıllar kaç yaprak var elimizde aşk bir rüyaymış uyandık adı kaldı dilimizde aşk bir rüyaymış uyandık adı kaldı dilimizde